Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Birçoğunuz soruyordu işte Rengar Rework'üne ne oldu? Rework gelecekti, iptal mi oldu abi diye soruyorsunuz YouTube'da. Rengar Rework arkadaşlar iptal olmadı. Ben zaten rework olacağı zaman söylemiştim aylar sürebilir diye. Çünkü Pohlox şampiyonu yeniden kodluyor. Yani sıfırdan çok derin bir yeniden yazma yapıyor. Yeniden yazma ve temizleme yapıyor. Bu yüzden uzun süreci belliydi arkadaşlar. Ya gerçekten Ağustos'tan beridir mi ne sürüyor bu. Bayağı oldu yani. Çok bir gelişme henüz yok. Zaten olsa ben size yani şu an Pohlox hiçbir yazı yayınlamadı. Herhangi bir şey paylaşmadı. Sadece sezon öncesi için çalıştığını söyledi. Sezon öncesi oyun durumuna odaklandığı için işte değişiklikler falan geldi ya 11.23'te. Bunların üzerine odaklandığı için Rengar projesine ara vermişti. Şimdi tekrar projeye döndü. Sezon öncesi yamalar yayınlandığı için tekrar projeye döndü. Çalışmalarına tekrar başladı şu an. Bir haber vermedi ama daha. Scrub Noob biliyorsunuz hepiniz. Reddit'ten bir yazı yayınladı işte. Pohlox'la konuşmuş sanırım. Yakın zamanda bir değişiklikler görebilirsiniz falan diye yazmış o da posta. Şu an mevcut PB'deki yama biraz uzun sürecek. Belki bir şeyler ekleyebilir PB'ye. Şu an biz de haber bekliyoruz. Şu an resmi bir Pohlox tarafından rework falan değişiklikler söylenmedi dediğim gibi. Sadece projeye tekrar geri döndü. Üzerinde şu an çalışıyor hala. Bütün hatalarını falan giderecek. Chemtech haritası ve benzeri birçok geri bildirimimizi aklında tutuyormuş Pohlox bu arada. Şu an Scrub'un yazısını okuyorum. Bu şekilde Discord'a gelirseniz aşağı linkini bırakacağım. Böyle küçük ufak haber ayrıntıları falan biz orada zaten konuşuyoruz. Onları YouTube'a atmıyorum. Çok kısa oluyor videolar diye ama çok soranlarınız oluyordu. Ben de böyle bir video yapıp yollayayım dedim YouTube'a. Discord'a falan gelirseniz iyi olur arkadaşlar bu arada. Bu şekilde umarım anlatabilmişimdir. PB'ye falan eklensin. Pohlox değişikliklerin listesini falan atsın. Video artı yayın açacağım. Onun dışında sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz falan varsa yorumlarda yazın. Cevaplarım. Şimdilik bu şekilde. İlerleyen zamanlarda bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Rework'e az kaldı. Biraz daha sabredin beyler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.